Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futbol gibi bir tarz oyun oynamak istedim. Bu videomuzda işte birilerini gol ata ata yene yene ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi kulübümüze girelim. Arkadaşlar Galatasaraylıyım hem de konuşamadım, özür dilerim. Kadromuz bu şekilde. Evet, kalecimiz biraz kötü de Muslera'mız daha iyiydi arkadaşlar. Bilerek değiştirdim çünkü şu kalecimiz, şu şahıs daha iyi mi geldi çünkü yani. Yüzlük iki tane oyuncumuz var. Şunla şunu değiştirmek istedik. Değiştirmek istedim arkadaşlar. Tabii sizden habersiz de olmazdı. Şu oyuncuların ikisini de bekliyorum almayı. Neyse. Bir futbol maçı mı atalım? Aynen atalım. Oyna. Arkadaşlar bir mi? Ne deneme kalmadı. Okey. Ne sıkıntım var. Neyse arkadaşlar devam edelim. Normal maç atalım bence biz. Çünkü görev modu değil. Buraya gir. Ders görevleri. Bun başla. Hayır, hayır, tek. Buraya girelim. Bunları yapamıyoruz ya arkadaşlar. Bu yüzden sinirleniyorum. Neyse. Derecesiz mi olsun, dereceli mi? Derecesiz mi, derece. Oyna diyelim ya. Dereceli olsun. Bana böyle denk adamlar lazım arkadaşlar. Öyle olmuyor. Bakalım kimler var. Arkadaşlar ben bunu tekledim ki bu ne? Atak 40 93'e 43. Bir, orta saha 91'e 41. Defans. Yani saymayayım da teker teker. Benim kadroya baktık. Bizim yani.
Adamın kadro öyle bir kötü ki. Neyse. Dalga geçmeyin. Belki adam yener. Belki yener. Neyse. Attık oraya pası. Gittik gittik. Bakalım bunun şeyi neymiş, çalımı. Buymuş. Ay, oyun donma, oyun donma, oyun donma, oyun donma. Oyun donma. Pas attık. Hayır. Arkadaşlar biz de böyle işte kaybediyoruz. Buna hakem bir şey dersen. Heh. Arkadaşlar bir saattir o çekeyim mi diye videoyu düşündüm. Ben de dedim ki ya Allah bismillah. Atamadık abi. Neyi başaramadın oğlum? Uzaklaştır. Tamam. Şut çek. Şut çek. Şut çek. Tamam. Adama pas attık ya lan. Nesta. Nesta atar mısın? Nesta bile atamadı be. Şöyle vursak. Şöyle de da... Of! Çok güzel attık arkadaşlar. Nesta hatasını düzeltti. Nesta hayatını düzeltti. Hatasını pardon. Çok güzel atmışız arkadaşlar. Mük ya mük mük. Hadi yallah. Oğlum güzel oynasan tamam diyeceğim. Çok güzel oynuyorsun. Kardeşim. Yahu. İkinci gol. Arkadaşlar keşke iki yüzlüğün biri de santrafor olsa. Santra olsa keşke. Değil ama. Oha. Çüş. Eren çüş. Aa. <laughs> Onu alırım oğlum senden. Lan. Arkadaşlar kusura bakmayın donduğu için de. Çünkü başka bir evdeyiz dedim. Yerdeyiz yani dedim. Diyeyim. Nasıl lan? Niye ben atamıyorum lan bunları? Bekleyin. Şunu böyle alalım. Attık. Kafa gelir mi oradan? O, arkadaşlar Nesta ve bu şey işte bu. Nedir? Eski bir futbolcu da. Yani arkadaşlar Nesta'nın her şeyi iyi de ben güzel oynuyorum da. Ne bileyim. Yani adama da şey sinire yaptık da.
Yani adam şu an <sighs> arkadaşlar, hakemden bu yüzden nefret ediyorum. Her oyunlarda, her futbol oyunlarında hakemler bana karşı. Adamlar arkadaşlar, o gün oynuyorum bunu. Bu oyunu. Bir baktım Icardi vardı. Icardi'yi sakatladılar arkadaşlar. Icardi'nin ayağını kırdılar az önce. Video çekmeden önce. Adamın ayağını kırdılar. O yüzden yani onlar başlıyormuş. Ben de dedim ki kim başlıyor? Pas attın. Aa, çalım çok deneme Eren. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Uzaklaştır şunu ya. Aynen abi, atarsın. Sen daha 70 filan ratingsin, gelmişsin bana burada hava atırsın ha. Olmadı olmadı abi, olmadı. Neyi başaramadın? Orada adamlar öpüştü oğlum. Arkadaşlar az önce adamlar öpüştü yani. Ne? Neyse. Neyse. Uzaklaştır. Aldın onu. Verdim pasını sona. Ne oldu acaba orada? O gol. Çok vurmuşum, çok vurmuşum. Uzaklaştır. Tamam. Hayır ya, gitti o. Top benim. O top benim ya. Topu ver. Arkadaşlar. Yarınki evet birkaç gün aksalttık da videoları. Ben. Ne yaptın lan sen az önce? Aksalttığımın benim de haberim var arkadaşlar. Bir sefer aksaltmamaya çalışacağım. Oğlum sen bir gol at. Var ya. Ara pas. Artı bir verilmiş ki. Onda da gol atamazsın ki aga. Yani.
Arkadaşlar 10 dakika olsun. Kapatacağım videoyu. Çünkü bu video biraz böyle kısa olsun. Ondan sonraki videolar daha uzun olabilir. Şimdilik kısa videolar. Çünkü hem şey çıkalım. Günler günler hızlı geçer günler. O hediye verilmiş bize. Oo güzel. Güzel güzel güzel. Hiç sıkıntımız yok. Şunu da izle. Arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Video izledim şunu alalım. Sandığımızı vereyim be. Bunları veriyormuş. Arkadaşlar o kadar kötü bir oyuncu dedim. Verir dedim de vermedi arkadaşlar. Güzel bir oyuncu verdi en son. Hakkını verdi. Arkadaş. Ne seviye atladım be. Yani. Bunları açalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Yeter. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz veya sevmediyseniz de bir şey olmaz. Like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. İyi günler dilerim. İyi günler.